Adet döneminizde karın ağrısını anında nasıl azaltabilirsiniz? Adet dönemi sırasında karın, adet ağrısını anında azaltmak için bu hızlı çözümleri deneyin. Birinci ısı uygulayın. Alt karın bölgenize sıcak su torbası veya ısıtıcı ped kullanın. Isı, rahim kaslarını gevşetir ve kan akışını artırarak krampları hafifletir. Ağrı kesici alın. İbuprofen, Advil, Motrin veya Naproxen, Aleve gibi reçetesiz ilaçlar, iltihaplanmayı ve ağrıyı hızla azaltmaya yardımcı olabilir. Krampların ilk belirtisinde alın. Sıvı alımını artırın ve sıcak içecekler için sıcak su, zencefil çayı veya papatya çayı içmeyi deneyin. Sıcak sıvılar, kasları rahatlatmaya ve dolaşımı iyileştirmeye yardımcı olur. Hafif hareket veya esneme yapın. Çocuk pozu gibi nazik yoga pozları veya sırt üstü yatıp dizleri göğse çekmek, baskıyı hafifletebilir ve vücudu rahatlatabilir. Karın bölgenizi masaj yapın. Esansiyel yağlar, lavanta veya nane yağı gibi taşıyıcı yağlarla karıştırılmış, kullanarak yapılan dairesel hareketler, gerilimi azaltabilir ve ağrıyı hafifletebilir.